iPhone on altı fiyatları sonunda açıklandı. Peki gelin bakalım iki bin on dokuzda en pahalı iPhone on biri almak yerine yatırım yapsaydık şu anda ne kadar paramız olurdu? Dolar, altın, Bitcoin, Apple hissesi ya da BIST yüze yatırım yapsaydık şu anda ne kadar paramız olurdu? beş sene önce en pahalı iPhone bin yüz dolardan satışa çıktı. O zaman da dolar kuru beş yetmiş beşti arkadaşlar. Yani T L'ye çevirdiğimizde altı bin üç yüz yirmi T L gibi bir para yapıyor. Bu parayı bin yüz dolar olarak bıraksaydık şu anda otuz yedi bin üç yüz altmış altı T L paramız olacaktı. Eğer BIST yüz endeksine yani Türkiye borsasına yatırım yapsaydık elli dokuz bin beş yüz T L'miz olacaktı. Bu arada en iyi yatırımı en son açıklayacağım. Oraya geçene kadar beni takip edip yorumlara tahmininizi yazmayı unutmayın. Eğer altın alsaydık altmış üç bin yedi yüz yirmi T L'miz olacaktı. iki bin on dokuz yılında son model iPhone almak yerine Apple hissesi alsaydınız şu anda tam yüz elli yedi bin T L'niz olacaktı arkadaşlar. Eğer Bitcoin almış olsaydınız aynı parayla iki yüz otuz bir bin üç yüz kırk T L'niz olacaktı. Bu tarz karşılaştırma ve kıyaslama videoları için mutlaka kanalımı takip